Ukrayna'dan tüm Türkiye'ye selamlar. Şu an hala yoldayız. Çok ciddi bir trafikle karşılaştığımız için daha Ukrayna sınırlarından çıkamadık. Şu an yaklaşık olarak Türkiye'ye bir 20 saatlik yolumuz var. Ama Ukrayna sınırına çok az bir yolumuz kaldı. Sınırda yine çok ciddi bir kalabalıkla karşılaşacağımız öngörülüyor. Yine bekleyebiliriz sınırda. Ama şu anlık keyfimiz yerinde, mutluyuz. Umarız sağ salim Türkiye topraklarına varacağız. Teşekkürler. Şu anda mola vermiş bulunmaktayız. Ama yolculuğumuz devam ediyor. İki otobüs yola çıktık.
Eminim. Çünkü bir iki kere duydum var. İlk kalkmadan önce.
İçeride son durum bu şekilde. Elçiliğimiz bir otobüs daha kiraladı ve o bir otobüsü de bize yönlendirip ayakta kalan arkadaşlarımızı da o otobüse yerleştirdik. İki otobüs çıktığımız yola şu an 3 otobüs olarak devam ediyoruz.